Cesur gel. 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 Tabii bu sahneyi elli defa çektiğimiz için artık gelmiyor. Gel bakalım Cesur. Cesur. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel. Gel. Evet, gördüğünüz gibi enerjimiz birazcık yükseldi. Evet, soğuk içkilerimizi de alalım. İstersen yiyelim. Bu sefer sizlere yeğenimle birlikte, yeğenim bize geldi. Birazcık şunu indirelim mi şöyle?
Hı hı.
Değil mi? Cesur da gözüksün. Şöyle yapalım.
Cesur da burada.
Evet. Cesur'un tekrar iyileşmesinin şerefine diyoruz. <laughs> Soğuk kahvelerimizi yudumlayacağız. Bu arada e, geldiğinden beri kaç defa içtik? Herhalde bin, bin defa içmişizdir yani.
Evet, galiba.
Ama dayım da güzel yapıyor yalnız şimdi, değil mi? Bunu da, bunu da kabul edelim.
Yani çok çok iyi. Çok güzel.
Cesur da seviyor arada. Cesur'cum bu e, izleyicimize ayıp oluyor yalnız, böyle popoyu böyle dönmekle olmuyor bu işler. Önünü döneceksin. Hadi. Hadi gel. Hadi gel. Hı? Gel bakalım. Gel buraya. Buraya kadar. Buraya gel. Mesafeli çocuk seni. Gel. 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 İçecek mi? Tadına bakacak mısın biraz? Birazcık kokladı. Neyse kalsın böyle. Evet, şimdi gelelim konumuza. Ee, öncelikle umarım hepiniz iyisinizdir. Keyifler yerindedir. Ee, dediğim gibi yeğenim Emir geldi. Ee, yaz, ya, evet, yaz tatilini değerlendirmek için o da e, bize geliyor buraya, İstanbul'dan Kırklareli'ne.
Herkese merhabalar.
Ee, burada e, birazcık daha rahat bir şekilde e, değil mi? E, İstanbul'a göre daha rahat burası.
Evet evet, burası biraz daha rahat.
Yani trafiği, trafiği bilmem ne ama sıcaktan öldü yine çocukcağız.
Daha, daha sakin. <laughs> Evet, bayağı çok sıcak.
Her yerde, bütün Türkiye'de olduğu gibi burası da felaket durumda. Neyse, evet, e, daha önceden bir e, görsel paylaşmıştım YouTube'da. E, Cesur'un e, hastalandığına dair e, Emir de ona denk geldi. Ben de dedim gel yeğenim seninle birlikte çekelim. Sen de buna tanık et, tanık olmuştun. Sen de anlatırsın belki fikrini diye. Yani şimdi Emir'in e, bazı işleri vardı. E, onun işlerini halletmek için dışarıya çıktık. Pazartesi günüydü. Dışarıya çıktık. İşte saat kaç ya? dört gibi falandı galiba.
Evet evet, dört dört.
dört gibi falan da eve geldik. Ben mutfağa girdim. İşte su mu alıyordum? Ne yapıyordum? Bir şey yapacaktım galiba. Bir anda e, Cesur'un burnu kanamaya başladı. Yani böyle bir tanesinden geliyor sadece ama. Böyle acayip kanıyor. Dedik ki herhalde güneş falan çarpmış olabilir diye düşündüm. Hemen veterinerimizi aradık. E, veterinerde güneş çarpmış olabilir. İşte ensesine ve burun kısmına e, buz e, baskısı yapın dedi. E, olmazsa başka bir veterinere gidersiniz dedi. Niye başka veterinere? Kendisi burada değilmiş. E, o yüzden başka bir veterinere gider, veterinere götürürsünüz, enjeksiyon yaparlar dedi.
Ah.
Ben enjeksiyon yaparlar deyince ilk başta anlayamadım aslında. E, daha sonra benim e, şöyle fırt almamı fırsat bilip araya sen girip devam edebilirsin.
<laughs> Ya o da iyi.
Niye sen de gördün? Sen de anlatabilirsin.
E tamam, sen daha aşinasın.
İyi. İyi peki o zaman hadi ben anlatayım. Ben, ben diyor çok fazla konuşamam.
İlk başta burnu falan kanamıştı zaten. İlk başta dayıma söyleyen bendim. Çok fenaydı ya. Çok kötüydü. Çok kötü üzülmüştüm. Ama burnuna falan, ay kafasının üstüne, burnunun üzerine buz tutuyorduk biraz. Sonra da biraz daha düzeldi. Sonra bayağı birden yine kan akmaya başladı. Bayağı kötü oldu.
Şöyle e, yani biz hani böyle şey de değil. Hani uzun böyle on beş yirmi dakika aralıklarla da değil. Yani bir beş dakika sonra bir daha kanıyor. beş dakika sonra bir daha kanıyor. beş on dakika sonra bir daha kanıyor. Ya baktık olacak gibi değil. Yani resmen kan kaybından gidecek artık yani hayvan o kadar. Yani hatta o kadar çok kan kaybettiğini düşündüm ki acaba dedim e, hani köpeklere de kan e, transferi yapıyorlar mı falan. Hani insanlarda gerektiği zaman başkasından kan alıp veriyorlar ya. Ya acaba öyle bir şey olabilir mi diye aklımdan da geçirmedim değil. Çünkü <laughs> bütün detayları düşünmek zorundayım. Neyse ondan sonra e, yine komşumuzu aradım. E, daha doğrusu kapısına gittim. E, dedim hani sizin ve onların da bir köpeği var. Maltiposu çok tatlı. Mars. Mars'a selamlar buradan. E, işte onların da veterineri biraz daha uzaktaymış. E, benim arabam yok bu arada. Yine arkadan bir sürü şey geçiyor. Düğün mü var acaba?
<laughs> Diyeyim galiba.
Düğün olabilir.
Her gün zaten müzikten kafamız şişiyor.
Davullar çalıyor bilmem ne, kornalar. Neyse. E, arabam yok. E, Cesur'un burnu kanıyor. Yani hiçbir taksi şoförünün alacağını da zannetmiyorum. Yakın bir yere götürmem lazımdı. Böyle durumlarda da böyle elim ayağım e, birbirine karışıyor açıkçası heyecandan. İşte neyse yine ben e, şeyden Google'dan e, Kırklareli merkezdeki herhangi bir yeri e, bir veterinerin numarasını çevirdim. Aslında bildiğim bir yermiş. Bana çok yakın bir yer ama ben unutmuşum onu. E, sonrasında çok yakındı bana. E, Cesur'u yürüyerek oraya kadar götürdüm. Tabii ilk başta şey denildi telefonda. E, o zaman çok e, detaylı bir kan tahlili yapmamız gerekiyor. E, test yapmamız gerekiyor. E, baştan söyleyeyim fiyatı altı bin lira dedi, dediler. E, yani yapacağım bir şeyim yok. Tabii ki götüreceğim. Şimdi kendi e, parçanızdan bir evladınız olsa ve acilen bir yere gitmesi gerekiyorsa ve size yirmi bin lira dese ne yaparsınız? Hemen kredi kartın işte ya da benzeri şeylere e, başvurursunuz. İşte birilerinden borç alırsınız. Eğer yoksa e, ben de tabii ki emekli maaşıyla ne yapabilirim? Ancak yani tabii ki insan biraz bir düşünüyor, düşünmüyor değil. Yani neyse hani biraz daha bir bekleyeyim, belki gerçekten şeydir. E, Güneş çarpmasındandır falan derken dedim yani bu olacak gibi değil. Biz hemen gidiyoruz. Hemen e, veterineri aradım. O veteriner de yerinde yoktu. Eğer gelirseniz hemen geleceğim dedi. Tamam dedim, geliyorum. Tekrar aradım. Ondan sonra o da yerindeydi. Hemen işte götürdüm. E, kan paraziti testi yap, yapıldı Cesur'a ve e, zaten e, veteriner hanım da e, kanı aldığı zaman biraz pıhtılaştığını gör, görmüş. Zaten test yapılmaya bile gerek yokmuş aslında dedi. Yani bu şey pıhtılaşmadan anlayabilirmişiz dedi. Tabii deneyimler yani o defalarca yaşamış olabilir böyle bir şeyi. Ya iyi ki bir video çekelim dedik. Arkadaki korna seslerine bakın. Neyse sesimiz geliyordur ama bence.
<laughs> İnşallah geliyor.
Ee, ya mikrofon kullanmadım. İkimiz de konuşacağız ya Emir. Ondan dolayı yoksa yaka mikrofonumuz yok yok güzel yani böyle de güzel çekiyor.
Evet, çok da bir sorun olmaz ya. Duy, evet. İyi iyi yine.
Neyse araya yine başka şeyler soktuk. Ee, ondan sonra işte evet kan paraziti çıktı. Yani dört tane şey var. Ee, bir böyle bir e, ya da şöyle göstereyim mi? Bir dakika. Ben onun fotoğrafını çekmiştim testin. Hatta sen de çek. Belki daha sonra lazım olabilir. Hani şey unutmazsın falan gibi bir durum söz konusu olmuştu. Heh, bakın şöyle. Bakın. Şöyle bir şey, e, tablet gibi bir şey var. Dört ayrı şeyin testi yapılıyor burada. İşte iki tanesi e, iki tanesi pozitif çıktı. Ondan sonra işte kan paraziti olduğunu, e, bunun sadece keneden geçebileceğini, hatta köpeğinizde varsa köpekten köpeğe ya da köpekten insana geçmediğini, bulaşmadığı, yani öyle bir şeyin kanıtlanmış olmadığını söyledi. Çünkü apartmanda kedisi olan, köpeği olanlar da var. Hani burun buruna gelirler, koklaşırlar, bir şey olurlar. E, buna karşı da önlemimi almak zorundayım. Yani onlara da bulaşsın istemem ama bulaşmayacağını söyledi. Tabii oraya gittiğimizde e, Cesur'u şeye koyduk. E, o hani metal sedye var ya, masa, e, muayene masası. Ona koyduk. Ağzını bağlamamı istedi. Ağzını bağlayınca e, şey alacağız dedi, kan alacağız dedi. Ağzını bağladık. Ben onu tutuyordum. Veteriner de kan almaya çalışıyordu. E, Cesur'dan şöyle <laughs> diye ses gelmeye başlayınca ben onun ağladığını zannedip bu sefer ben de ağlamaya başladım. <laughs> Orada e, koptum yani, veteriner benimle mi ilgilensin, Cesur'la mı ilgilensin artık. <laughs> Oğlum yine poponu dönmüşsün ya, gel şuraya. E, ne yapacağımızı <laughs> şaşırdık yani orada. E, tabii çok zor gerçekten, e, evladınız gibi gördüğünüz bir e, canın bu hale gelmesi hakikaten çok çok duygusal anlar yaşatabiliyor.
Bayağı kötü.
Endişe krizleri yaşıyorsunuz orada.
Her taraf kan oldu. Yani mobilyalar, o hani çekmeceler, duvarlar bilmem ne. Tabii bu e, artık sona doğru bir de Cesur böyle ilginç.
Bir de bir de hapşırıyordu bir de baya baya bir hapşırınca.
Ha tabii e, burun, kan bu evet burnundan kan gelince huylandırıyor galiba, hapşırıyor. Hapşırınca da bu sefer her taraf kan oluyor. Zaten ev hani kan gölüne döndü. Yani abartıyormuş gibi gelecek, <laughs> abartıyormuşum gibi gelecek size ama yani öyle değil mi? Bütün her taraf yerler şey, yani püskürtme şeklinde kan gölü diyeyim yani, öyle düşünün.
Evet öyleydi öyleydi. Baya baya kötüydü ya.
Yoksa hayvan giderdi Allah korusun yani öyle kan gölü falan olsaydı.
Çok kötüydü ya. Evet.
E, artık muayenenin sonlarına geldik. Veteriner hanım da çok e, iyi bir şekilde izah etti. Bir tane şey yazdı. E, antibiyotik yazdı. Tabii bunların şimdi isimlerini burada vermiyorum. Bir de şöyle bir şey. Hani belki kedinizin, köpeğinizin burnundan kan gelir. Hani benim anlattığım gibi kan paraziti olmayabilir de. Başka bir şey de olabilir.
Farklı sebeplerden de olabilir.
Ha, o yüzden evet hani mesela şimdi bana hangi ilacını kullandınız, <clears throat> hangi antibiyotiği kullandınız derseniz tamam ben size yazarım. Ama e, hani o hastalık olmayabilir. Başka bir şey de olabilir bu arada sizde. Kahveni unutma bu arada.
Tamam.
Sıcaklardan dolayı sürekli şöyleyiz. Tabii. Köpekler kendilerini rahatlatmaya çalışıyormuş. Serinletmeye çalışıyorlarmış bu arada. Ee, ne diyordum? Ha, artık muayenenin sonuna doğru böyle bir tuhaf davranmaya başladı.
Evet.
Yani böyle çok stres yaptı galiba. Bir oraya gidiyor, o metal masanın üstünde bir oraya gidiyor, bir oraya gidiyor, dönüyor birden falan böyle. Ya dedim acayip bir şey olmaya başladı buna. Neyse ondan sonra e, tamam dedik hani e, bir durum olursa da dedi beni mutlaka arayın dedi veteriner ve hemen arkasından zaten bir yarım saat falan geçti, kendisi aradı. Ne yaptın, ilaçları aldın mı, kullanmaya başladınız mı diye. üç kutu antibiyotik verildi. Yani normalde tabii insanların kullanmış olduğu yüz miligramlık bir antibiyotik. Böyle küçük kapsül, küçük kapsüller halinde.
Doğru.
Ve ben e, prospektüsünü okuduğumda her şeye iyi geldiğini yazıyor. Yani birçok şeye iyi geliyor ve içerisinde şu da geçiyor. Kenelerden, kene ve bitler, e, pire, pirelerden bulaşan hastalıklarda da hani faydalıdır diye yazıyordu.
Kene, evet bir pireler.
Onun dışında frengisinden tut, eğisine bilmem ne falan bir sürü bir sürü şey hastalığa iyi gelen bir antibiyotik, ilk defa gördüm onu da. Ee, daha sonra işte işimiz bitti. Ee, tam böyle Cesur'u aldım. Ee, dışarı doğru çıkarttım biraz. Ee, bir iki adım attı. Şöyle kafasını şöyle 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 sallamaya başladı ve pat diye yığıldı bu sefer. Yani yürüyemedi. Yani o kadar kan kaybından sonra artık e, herhalde şey halsiz kaldı.
Bir de bazen dolaştığı zaman dışarıda mesela şey de oluyor, yerleri koklayınca falan. O da onda orası da var.
Ha oraya oraya da geleceğim. Evet oraya da geleyim. İyi hatırlattın, iyi oldu onu.
Evet.
Sen bana hatırlat böyle. <laughs> Ee, ben hasta, yaşlı ve kel bir, e, unutkan bir adamım. O yüzden e, hatırlamayabiliyorum bazı detayları.
Ee, bu sefer kucağımda getirdim. Hatta bir ara ben öldü falan diye düşündüm. O kadar cansız yatıyordu yani kucağımda. Neyse kontrol ettim. Nefes alıp veriyordu. Sonra eve getirdiğimde e, hiç hareket edemedi zaten ama bir iki saat sonra yine bir kendine geldi. Ondan sonra hemen gittim zaten ilacını aldım. İlacını hemen kullanmaya başladık. Veteriner yine aradı ne yaptınız diye. Sağ olsun çok ilgilendi. Ee, e, ondan sonra işte biraz e, kefenin ucundan yırttı o gün. Hafiften bir kendine geldi. Yine böyle bir enerjisi yerindeydi ama bu sefer ne?
Yine de halsiz gibiydi sanki.
Evet. Sonra gece dışarıya çıkartıyorum. Yani ben on bir, on bir buçuk gibi dışarıya çıkartıyorum mesela. Böyle yeri çok fazla kokladığı için ya ama aslında o ilk gün normaldir. Veteriner e, kanama devam edecek dedi.
Evet ya, ondan da o, o da doğru.
Veteriner kanama devam edecek dedi. Fakat ikinci ya da üçüncü gün mü neydi işte? Yok, ikinci gündü galiba. Üçüncü gün artık olmadı.
E- evet ikinci gün ya.
İkinci gün yine gece dışarı çıkarttığımda hani çok fazla e, kokluyor ya her tarafı. Anında böyle burun kanaması başladı yine. Belki etkiliyordur. O da etkiliyor olabilir diye düşünüyorum. Ee, beyefendi arkada bizi seyrediyor orada. E tamam, çok yormayalım onu o zaman. Ee, neyse o kanamalar oldu. Sonra o gece sabaha karşı beşte yani hep böyle ben tetikteyim. Hani do hiç böyle e, kabus gibi bir gece zaten.
Sabahın körüne kadar.
Sabah beşte e, kustu. E, hiçbir şey yememişti çünkü. Neden yemediğini de veterinere sordum. O da dedi şey ilaç dedi iştahsızlık yapıyor. Yani yan etkiler arasında iştahsızlık var dedi. E, sonrasında yiyor fakat bu sefer mama seçmeye başladı. Yani biraz düzelmeye başladı ikinci, üçüncü gün. Bu sefer de mama seçmeye başladı. Yani her zaman böyle hiçbir şey ayırt etmeyen çocuk bu sefer hiçbir şey yememeye başladı.
<laughs> Doğru.
Sadece ne yiyor? Tavuk. O da evet, e, o da konserve e, köpek maması almıştım.
Sucuk, sosis.
Tavuklu ya da biftekli. Yemiyor mesela. Hiçbirisini yemiyor. Sadece evde pişen tavuğu yiyor. Yani höpür höpür götürüyor. Demek ki iştahı yerinde.
E yani
Bir sıkıntı yok. Suyunu içiyor. E, bir de o ilaçla e, acayip e, bir deneyimim oldu. Yani o ilacı nasıl vereceğimi şaşırdım artık ya.
<laughs> zor.
İlk başta neyle verdik? Ha, peynirle ver dedi veteriner.
Peynirle verdik.
Sosisle verme, onu ayırır dedi. Sosisi çok seviyor çünkü.
Sosisle de denedik aslında da.
Ee, evet denedik arkasından. Ee, beyaz peyniri böyle küp şeklinde kesip içine koydum. Bir iki yedi. Sonra o hani ağzında acılık yapmaya başlayınca e, onu da yememeye başladı. Bu sefer ne yaptım? Ee, şeye e, o tavuk sevdiği tavuğun içerisine falan bir şekilde böyle e, monte edip e, ağzına tıkıştırdım ettim falan. Ama nasıl kavga ediyoruz Cesur'la biliyor musun? Eşek herifle. E, öyle bir kavga ediyoruz ki artık ısırılmadık elim mi kalmadı? E, <laughs> oram buram mı kalmadı yani her tarafımı ısırıyor.
Ee, ısırıyor, hırlıyor.
Bir de dondurmayla da vermiştik.
Dondurmayı da seviyor. Dondurmayla verdim. İkinciye dondurmayla verdiğimde onu da anladı. Yani o acılığı hissediyor ya her şeyde. Onu da yememeye başladı ama en çok dondurmayla kandırıyorum ama. E, bu sabah mesela yine dondurma eşliğinde verdim. Sonra dedim ki ben buna şey alayım. Ee, yani videoyu çektiğim bugün geldi. Ee, hani çok kan kaybetti. Biraz kan yapmasına yardımcı olur. İşte e, vitamin, multivitamin e, takviyesi olsun dedim.
Gel buraya, gel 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 gel.
Demir, işte e, demir e, ya da diğer vitaminlerin olduğu bir şey aldım.
Koş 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 koş.
Uygun fiyatlı bir şeydi. iki yüz liraydı fiyatı. Ee, neyse geldi. Ya arkasını ben yani kutusunu açtım, kokladım. Aşırı ağır kokuyor. Ya dedim hani böyle mi olması gerekiyor falan. Bu belki de dedim hani köpekleri cezbetsin diye böyle çok yoğun koku, aroma falan veriyorlar bunlara. Yani bildiğiniz böyle köpek maması şeklinde zaten. Ondan sonra e, bir şekilde onu da zar zor yedirebildim ona. Böyle küçük bir minik bir parça kalmıştı. Allah'tan o minik parçayı da yememiş. Çünkü niye? E, aradan bir saat geçti. Ne yediyse kustu. Ve şeye baktım, tarihine baktım.
Bir de evet evet sonradan fark ettik.
iki bin yirmi dört yani yedinci iki bin yirmi dördün yedinci ayında üretilmiş. Üstünde İngilizce olarak şey yazıyor. Hani iki yıl içerisinde tüketilmelidir diyor. Fakat son tüketim tarihi iki bin yirmi beş mi iki bin yirmi altı mı okunmuyor.
Yo
O son rakam yani beş mi altı mı okunmuyor bir türlü.
ha
Yani bir türlü anlayamadım ben onun ne olduğunu. Ve dediğim gibi çok aşırı ağır kokuyor ve onu yedirdiğime de pişman oldum açıkçası. Bence kusmasının nedeni de bu. Neyse biraz böyle bir sakinleşti falan dedim. Eyvah yine gidiyor herhalde bizimki. Neyse şimdi birazcık kendine gelir gibi oldu. Biraz daha hareketlendi.
topu çıkarınca bir <laughs> kendine gel.
Ya kendine gelmesi o anlık da olabiliyor. Yani böyle şeyler yanıltabiliyor da aslında.
Evet, doğru.
Hani atıyorum belki de ertesi gün daha kötüye gidecek, Allah göstermesin. Yani gitmesin tabii de. Ee, böyle şeyler olabiliyor yani.
Allah şifa versin.
Mesela hiçbir şey yoktu. Gayet hareketliydi. Bilmem ne falan. Birdenbire burnu kanamaya başladı. Düşün yani. Hani e, böyle şey de yoktu. Yavaş yavaş işte hani iştahı kesilir. İşte yavaş yavaş hareketleri yavaşlar. Durgun durgun hareket yapar. E, anlarsın falan. Ama öyle bir şey de yok yani bunda. Bu arada bu kan paraziti hastalığının beş çeşidi olduğunu öğrendim. Hani internetten ben de araştırdım. Bizimkisi halsizlik, işte tüy dökü-, dökülmesi ya da Ee, ne?
Ha, kemik ağrısı bir de kemik ağrı, evet, onlar bunlar da var.
Evet, eklem ağrıları, ateş. Bunları bizimkisi yap-, yani bizim versiyon yapmıyor. Sadece burun kanaması yapıyor. Ateşine falan bakıldı zaten gayet iyi. Hani hareketleri gayet iyi, enerjik falan.
Evet.
Sadece bir burun kanaması var ama o da ne yapıyor? Kansızlığa neden oluyor. O enerji düşüklüğüne neden oluyor bu sefer. Halsizlik yapıyor. Çünkü o veterinerden çıktığında artık iyicene halsizleşmişti. Ama öncesinde hiçbir şey yoktu. Ee, o yüzden diyeceğim size şu, e, vakit geçirmeden. Yani ben eğer bekleseydim yani şimdi. Şimdi bu ben altı bin lirayı oraya verirsem şu olacak. Yani parasız kalacak. Ne yapayım yani? Yapacak bir şey yok. Ee, kalırım. Yani anlıyorum, evet, veteriner ücretleri gerçekten aşırı derecede ve veteriner hanım da zaten elindeki testi göstererek şey dedi. Şu lanet olası test de dedi beş bin lira, Allah kahretsin yaptı böyle. Hani onların da yapabileceği bir şey yok. Çünkü aldıkları malzemeler pahalı. Ya onlara da hak veriyorum. Her şey pahalı. Markete girdiğiniz zaman abur cubur alıyorsunuz. beş yüz liradan aşağıya çıkamıyorsunuz. Böyle bir durum da var.
Çok da.
Şey, başka ne vardı, ne diyorduk? Sen bir şey mi demiştin bir de? O burun olayı.
Yo, hani ilk hani ilk başta bir de şey vardı. İlk başta hani o hapı kullanmaya başladığında hani ilk ilk gününde hiç He, evet, hani böyle hiç yemem yemiyordu ya bir gün.
Şey mi? Antibiyotiği mi?
Ha, unuttun mu onu?
Ha evet, evet. Yani hiçbir şey, hiçbir şey yememişti.
İlk gün yememişti.
O da işte o halsizlikten dolayı galiba. Sonra o ilacı, ilacı kullandık.
Bir ondan sonra iyi olmuştu bir akşam.
Hemen galiba ilaç, ilaca da yanıt verdi galiba.
Evet.
Biraz biraz bir şeyler yemeye başladı. Ee, şu anda da hala durum aynı. Hani şey, mamasını yemiyor. Her zaman yediği mamayı yemiyor.
Evet.
Ee, hatta indirime girmiş bazı yaş mamalar vardı. İyisini de aldım, kötüsünü de aldım. Hani ucuz olanlarından da aldım, pahalı olanını da aldım. Yok, yemiyor. Ne aldım? Biraz kan yapsın diye işte ciğer aldım, dalak aldım. Böyle küçük birer parça. Ee, ilk haşladığımda hapur küpürü yedi. İkinci verişimde yemedi. Hani ona ilaç da koyun.
<laughs> Çok ilginç.
Ha, evet, ilaç da koymadım yani ona. Öyle bir deneyimimiz oldu. Şu anda kaldır bakayım kafayı, seni görsün herkes.
Yatıyor.
İyi olduğunu anlasınlar. Ee, şeymiş bu arada, e, bazı iç organlarda zarar ve, e, bırakabilir, e, hasar bırakabilir dedi. E, sonrasında artık e, onlara da yavaş yavaş e, zamanla baktırmayı düşünüyorum. E, bir muayeneden geçirteceğim zaten. Bakalım, şimdilik üç kutu ilaç yazıldı. E, duruma göre günde iki tane içiyoruz. bire indirebiliriz falan denildi. Böyle korkunç, rezalet, kabus gibi bir hafta geçirdim yani.
Evet, bayağı kötüydü.
Ve hala da e, bu şimdi bu vitamini kullanmakla birlikte tekrar bir kusma oldu ya. Hemen yine bir o kabus bir canlandı gözümün önünde.
Bir kötü yaptı onu bir de kusmak.
Evet, evet. Yani ben de onu yutmuş olsaydım ben de kötü olurdum mutlaka.
Biraz bir
Onun kafanı kaldır. Kafanı kaldır, gel. Gel. Ben sana öyle gördüğüm zaman Uyuz oluyorum sana. Canlı olman lazım. Hareketli olman <laughs> lazım. Uh. Uh, hadi sen de öp bakayım abi. Öp bakayım. Öp bakayım. Böyle. Ee, size paylaşıp durumu izah edeyim dedim. Belki e,
Dayı Cesur'un son hali de var, gösterebilirsin istiyorsan, hani telefonda fotoğrafları vardı son hali. Kötü olduğu hali.
şey mi o? Yok. Ha, onu onunla ilgili şunu başta söyleyecektim aslında bunu.
<laughs> Evet, unuttum.
O paylaşımı, hani bir paylaşım yapmıştım. Cesur işte kan paraziti oldu şöyle şöyle falan diye. Eğer ben o fotoğrafı koysaydım zaten benim hesabım banlanabilirdi. Yani yok yok.
Evet, bayağı kötüydü ya.
YouTube çünkü sevmiyor öyle şeyleri. Çünkü hani şu patilerini görüyorsunuz değil mi? Şuradan şuraya kadar kan. Bu ağzı aynı vampir gibi. Böyle, böyle burası böyle kan, kulaklar, mulaklar, her taraf falan. Ee, tabii onlar zamanla yıka yıka biraz daha geçti. Birazcık da ben de üstlerinden hafif hafif aldım.
Kulakları çok kötüydü.
Kulakları öyleydi, ağzı, burnu, her tarafı. Ee, bir de kan yuttuğu için, ha bu arada bir de e, dışkısı simsiyah geldi birkaç gün. O da zaten tahmin ediyordum, veteriner de öyle dedi. Kan yuttuğu için e, dedi o birkaç gün öyle gelmesi normaldir, o düzelecek dedi. Zaten e, yavaş yavaş da düzelmeye başladı. Normale döndü diyebilirim bu artık bugün. Böyle e, sizler de e, hepiniz geçmiş olsun dileklerinizi e, yazdınız. Hepsini gördüm. Hepsine cevap vermeye çalıştım elimden geldiği kadar. E, yine yazın. E, yorumlarınızı bekliyorum. E, bu böyle e, sadece burundan kan gelmeyle olmuyor dediğim gibi. İşte halsizliktir, tüy döküntüsüdür, e, iştahsızlık, e, isa, e, şey e, topallama, hani eklem ağrısı dedik ya.
Evet, o da çok kötüydü ya.
Şimdi şöyle bir şey oldu aslında. Cesur'da bu hastalıktan önce bir topallama olayı oldu. Ama ben onu şey zannettim. Hani güneş yanığı olabilir dedim. Patisine bir şey batmıştır. Ben onları yordum. Ha, o da olabilir. Onlar da olabilir. Ama bu hastalığın belirtilerinden bir tanesi de bu. Yani e, eklem ağrılarından dolayı topallayarak yürüyor. E, böyle patisine falan dokunduğum zaman e, kesinlikle izin vermiyordu. E, o yüzden e, bunlara da dikkat edin. Hani ha, o, onun üzerine işte o topallama gibi şeylerin üzerine e, ateştir, halsizliktir, şudur budur. Evet, böyle arkadaşlar, zaten videomuzun da sonuna geldik. Ee, yine yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum. Ee, umarım sizlerin canları, e, yani haycanlarının keyfi yerindedir. Umarım hastalanmazlar. Ee, bu hastalığı sürekli yaşadığını e, söyleyen bazı arkadaşlar da bana yazdı bu arada. E, onlara da çok teşekkür ediyorum. Beni biraz rahatlatmış oldular. Gel hadi veda edelim artık.
<laughs> Evet.
Böyle işte bu belirtileri gördüğünüz zaman dikkat edin. Hemen daha ilk Anında veterinerinize gidip görüşün. Tedaviye başlansın. Yoksa dediğim gibi kalıcı hasarlar kalabilir. Aman dikkat diyorum. O zaman hep birlikte evet, o zaman veda ediyoruz.
Şu an yalanıyor biraz. <laughs>
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Kanalı e, takip etmeyi unutmayın.
Kanala abone olup takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.
Evet. Emir söylesin.
Kendi sağlıcakla kalın.
Ya şu arkadaşları kullanmasak, yani hani şu klasik YouTuber'ların ağzından düşmeyen her üç saniyede bir arkadaşlar, arkadaşlar.
Evet, doğru. <laughs> Doğru. Tabii ilk defa video çektiğimiz için ben tam da iyi yapamadığım için <laughs> kusura bakmayın arkadaşlar.
Olsun olsun olsun, hadi bir daha o zaman. Bak yine arkadaşlar dedi.
Kusura bakmayın. <laughs>
Bak yine arkadaşlar dedi. Hadi tamam, hadi, hadi bir daha, bir daha de.
Tamam.
Bir daha de. Hemen kaçıyor. Kanalımızı... Aa, o neydi?
Evet. <laughs> Kanalımızı takip ediyorsunuz.
Kanalımızı takip ediyorsun. Beğenmeyi unutmuyorsunuz.
Beğenmeyi unutmuyorsunuz.
Ee, yorumlarınız bizim için çok önemli.
Yorumlarınız bizim için çok önemli.
E, hepsini ben dedim. Ne anladı? Ben söyledim.
Ee, yani <laughs>
Ben dinledim. E, ne anladım ben bu işten? İyi hadi öyle olsun o zaman. Hepinizi öpüyoruz. <laughs> Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
sağlıcakla kalın. Görüşürüz.
Hadi. Cesurcuğum gel sen de bay bay yap. Bıy bıy. Bıy bıy yap gel. Bıy bay. Fazla yormayalım onu hadi.
<laughs>
Görüşürüz.